Tavaya koyarsınız. Kendi yağıyla güzel gelen kızarmasını bekleyeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, yağ salıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kokoreç yaptım. Çok güzel oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman evinizde canınız istediği zaman bu şekilde yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kokoreç yapacağım arkadaşlar. Şu kokoreçlerimizi bu şekilde zaten kestik. Bunu hiç yağ koymadan bu şekilde tavaya koyuyorum arkadaşlar. Kızartacağım önce. Bakın. Biraz kendi yağıyla kızarsın tavada. Ondan sonra doğrayıp malzemesini içine koyacağım arkadaşlar. Bir tarafta da domatesini falan yapacağım. Kokoreçimi bu şekilde evinizde yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bolca kendiniz damak zevkinize göre. Evet arkadaşlar, kokoreçlerimi bu şekilde koydum ocağıma. Tavada kendi yağıyla ortasındaki yağ erimeye başladı. Çevirdim bu şekilde onları. Yağını koyuyorum arkadaşlar. Kendi yağıyla bu şekilde bunları kavuruyorum. Kokoreç bu şekilde yap. Evet arkadaşlar, bu şekilde kızartalım. Bakın çeviriyorum. Hiç yağ koymayın arkadaşlar. Kendi yağıyla bu şekilde. İçinde zaten bunların içinde yağ var. O yağını bu şekilde kızartıyoruz. Ayrıca domatesini, biberini, soğanı da isteyen koyabilir. Kendiniz nasıl, damak zevkiniz nasılsa arkadaşlar o şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çevireyim. Böyle açın arkadaşlar. İçini iyice pişmesini bekleyin. Kızartıyorum yavaşça bunları böyle. Kokoreçimizin iyice kızarmasını şöyle açın arkadaşlar. İçindeki yağ dışındaki arkadaşlar kokoreçin bu şekilde kızartıyoruz. Çok sıcak arkadaşlar. Bunları da iyice kızartıyorum.
Bunu koyacağım arkadaşlar. Domatesini doğrayacağım. Biberiyle domatesini de doğrayalım. İnce ince. Arkadaşlar bu biberi kendi arzunuza göre koymak isterseniz koyarsınız. Koymak istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Siz eğer seviyorsanız koyun biberi. Sevmiyorsanız koymazsınız. Ben acı biber koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Soğanlarımızı çekirdekten çıkaralım. Evet arkadaşlar, ince ince doğruyorum. Önce biberlerimi doğruyorum. 2 adet kabuğunu soydum domates, 2 adet de biber koyacağım arkadaşlar. İsterseniz siz fazla çoğaltabilirsiniz de azaltabilirsiniz de. Evet arkadaşlar, kabuğunu soydum. 2 adet domatesini de bakın ince ince doğruyorum. Bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kızartıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kokoreçimizi ince ince doğradım. Bakın hepsini de bu şekilde tavada kızarttım arkadaşlar. İnce ince doğrayayım böyle tahtanın üzerinde. Sıcak. Biraz soğusun arkadaşlar kenardan ki sıcak elinizi de yakabilir. Dikkatli doğrayın. Evet arkadaşlar, tuz ekliyorum azıcık buna. Azıcık da domatesimin sosuna koyuyorum arkadaşlar. Siz kokoreçinize göre tuzunu ayarlayın arkadaşlar. Kokoreçin fazla olursa, yani yemiyorsanız siz koymayabilirsiniz de. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hiç yağ koymadım. Sadece kokoreçin kendi yağıyla. Evet arkadaşlar. Bunun içine koyuyorum arkadaşlar, sosun içine.
Kekiği siz de ben bir tatlı kaşığı kadar koydum arkadaşlar. Azıcık daha koyacağım. Bakın arkadaşlar, şundan şu kadar daha koydum. Biber acıydı. Birazcık da pul biber koyacağım. Bakın arkadaşlar. Hepsini bunu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Kendi yağıyla, hiç yağ koymadan kokoreçimin yağıyla arkadaşlar. Domatesini de kavurdum. Arkadaşlar kokoreçimi yaptım bu şekilde. İsteyen kendisi ekmeğin arasına koyup. Arkadaşlar bugün sizinle beraber kokoreç yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.